Gözlerindeki kederi öperim. Alın kırışıklığında kanat çırpan sevgiyi. Öyle yıkık durma ne olur. Akşama düşen gün gibi. O büyük sırrını öperim. Bir hazine gibi üstüne titrediğin, içindeki güneşini, duygularının, geceye düşen o çiğ tanelerini, sesini öperim çocuk. Yüreğinin kirpiklerinden sızan o dilsiz ince türküsünü. Öyle mahzun bakma ne olur. Gülüşünün aylasıyla büyülü o derin göllerini, gamzelerinin, içinde ömrünün yudum yudum yumduğu o en temiz yerlerini öperim. Seni bana getirdikçe güzel, götürdükçe nasıl da acımasız ve nasıl da soğuk. Adımlarını öperim çocuk. Öyle uzak durma ne olur.